Bir varmış da bir yok.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak memleketlerin birinde bir koyun varmış. Bu koyunun Ayşe ve Fatma adlı iki de kuzusu varmış. Bizim koyun her gün otlamaya gidermiş. Bütün gün binbir çeşit ot yer, memelerini sütle doldururmuş. Akşam olup eve gelince, Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım diye seslenirmiş. Ayşe ile Fatma da kapıyı açar, annelerini emermiş. Koyun yavrularına yabancıya kapı açmamalarını tembihlermiş. Meğer oralarda yaşayan bir de kurt varmış. Bir gün gidip şu Ayşe ile Fatma'yı yiyeyim demiş ve evin önüne varmış. Sonra kalın sesiyle Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı, karnınızı doyurayım diye seslenmiş. Kuzular içeriden, senin sesin kalın, sen bizim annemiz değilsin, kapıyı açamayız demişler. Kurt gitmiş bir kümesten yumurta almış, sesini inceltmek için yumurtayı bir çırpıda içmiş. Gelmiş yeniden kuzulara seslenmiş. Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı da karnınızı doyurayım. Kuzular bu sefer, senin sesin ince ama ayaklarını göster bakalım, bizim annemiz misin demişler. Kurt kapının aralığından ayaklarını göstermiş. Ayşe ile Fatma, bizim annemizin ayakları bembeyaz, pamuk gibidir. Senin ayakların kara. Sen bizim annemiz değilsin demiş ve kapıyı açmamışlar. Kurt bu sefer değirmene gitmiş, bir un çuvalına ayaklarını batırmış. Yeniden gelmiş kuzuların kapısına, Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı karnınızı doyurayım demiş incecik sesiyle. Kuzular ayaklarını göster demişler. Kurt kapının aralığından ayaklarını uzatmış. Ayşe ile Fatma bakmışlar ki pamuk gibi bembeyaz ayaklar. Kurdu anneleri sanmış ve kapıyı açmışlar. Kapı açılır açılmaz kurt Ayşe'yi de Fatma'yı da yemiş. Akşam anneleri gelmiş. Ayşe, Fatma, kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı karnınızı doyurayım demiş ama içeride ses yok. Tekrar seslenmiş. Kapı açılmamış. Anne koyun vurup kapıyı açmış. Bakmış ki Ayşe ile Fatma evde yok. Ortalıkta dağınık.
Bunu kurnaz kurt yapmıştır diye düşünmüş. Sokağa çıkıp kurdun izinden gitmiş. Bakmış ki kurt bir yerde sırt üstü yatmış, yalanıp duruyor. Koyun, kurt kardeş demiş. Ayşe ile Fatma kayboldu. Akşam yemeğimi yalnız yemek istemiyorum. Sen gel de beraber yiyelim. Kurdun canına minnet. Hemen kabul etmiş. Koyun eve dönüp bir kuyu kazmış. İçine odunları, çalıları yığıp yakmış. Sonra da kuyunun ağzını çalı çırpıyla örtmüş. Üstüne de bir minder koymuş. Akşam olunca kurt gelmiş. Koyun, kurt kardeş buyur buyur şu mindere otur demiş. Kurt mindere oturur oturmaz kuyunun içine düşmüş, yanmaya başlamış. Ay kulaklarım demiş. Koyun, ay kulaklarım der misin? Benim Ayşe'mi Fatma'mı yer misin diye karşılık vermiş. Kurt, ay kollarım. Koyun, ay kollarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Kurt, ay başım. Koyun, ay başım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Kurt, ay bacaklarım. Koyun, ay bacaklarım der misin? Ayşe'mi Fatma'mı yer misin? Kurt, ay gözlerim, ay kaşlarım diye hoplayıp zıplayınca ağzından önce Ayşe sonra da Fatma fırlayıvermiş. Kuzucuklar annelerini görünce hoplaya zıplaya yanına gitmiş. Ateşten her yeri yanan kurt can havliyle ormanın derinliklerine doğru koşmuş ve bir daha da geri dönmemiş. Kurttan kurtulan kuzucuklar anneleriyle birlikte korkusuz ve mutlu bir yaşam sürmüş. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de kuzuların başına.
Anadolu masalları çocuklarla buluşacak. Anadolu masalları hayallere kapı açar, kelimeler kanat çırpar. Anadolu masalları, Anadolu masalları.